Herkese merhaba, ben projemizin takım lideri ve mimarı İlknur Aslan. Yeni projemize karşınızdayız. 514 metrekarelik 3 katlı betonarme yapımızı Ankara'nın İncek mevkisinde 1000 metrekarelik bir arsa üzerine tasarladık. Zemin katta ortak alanlar ve bir misafir yatak odası, kış bahçesi, bodrum katta kiler, depo, spor odası, garaj bulunurken üst kat yatak odalarına ve çalışma odasına ayrıldı. Tasarıma başlarken arazi verilerinin analizi gerçekleştirildi. İl, ilçe ve mahalle bazında haritalamalar yapıldı. Ulaşım, kentsel yayılım, yakın çevre, topografya, yeşil alan, demografik yapı, iklim özellikleri, güneş, gölge, hakim rüzgar analizlerinin yanı sıra jeolojik yapı, deprem risk durumu da incelendi. Bu fizibilite raporu ışığında ve işverenimizin istekleri doğrultusunda yerleşim ve kütle kararlarını verdik. Yapı arsanın daha çok kuzeyinde 202 metrekarelik bir oturum alanı üzerine konumlandırılmıştır. 1000 metrekarelik arsaya kuzeyden girilmekte. Araç ve yaya girişi aynı yoldan farklı kapılarla çözümlendi. Araç rampayla yapının bodrum katına ulaştırıldı. Bahçe tek kotta çözülerek erişilebilir olmasına dikkat edildi. Zemin kat planını yakın çevresiyle burada görebiliriz. Yapının girişi batıdan verilmiştir. Daha yakından bakacak olursak girişin hemen sağında merdiven alanı, solunda ise WC ve kapalı vestiyer alanı tasarlanmıştır. Misafir odası işverenimizin görüşleri doğrultusunda kendisine ait banyosu olacak şekilde yine solda konumlandırılmıştır. Antrenin devamında tam karşısında küçük ama keyifli bir iç bahçe tasarlanmış ve yapıya girişin etkisi artırılmıştır. Antreden ve mutfaktan buraya erişim sağlanmaktadır. Antrenin sağına bakacak olursak salon, merdiven alanı ve antre tek bir mekan gibi kurgulanmıştır. Mutfak ise kayar sürgülü kapılarla istenildiği takdirde salona da dahil edilebilmektedir. Ayrıca salon ve mutfaktan ulaşılabilen bir kış bahçesi ve veranda güneye bakacak şekilde konumlandırılmıştır. Bunun dışında da dışarıdan girişi sağlanan bir teknik oda depo alanı da kurgulandı. Zemin kat brüt alanımız 202 metrekareyi bulmuş oldu. Verandaların ve kış bahçesinin üstünün çatıyla örtülmesi sonucunda birinci kat zemin kata göre daha az metrekareye sahiptir. Merdivenden çıkıldığında galeri boşluğu ve iç bahçe bizi karşılamakta.
Ankara şartlarından dolayı işverenimizin isteğiyle bu katta balkon kurgulanmamıştır. Koridorun sağ aksında çocuk odası, ebeveyn yatak odası, çamaşır odası bulunurken sol kısmında ise misafir yatak odası, çalışma odası ve genel banyo bulunmaktadır. Bodrum kat genel olarak depolama birimleri olarak çözümlendi. Garaj girişi dışarıdan rampayla yapılmaktadır. Merdivenle de içeriden bağlantısı bulunmaktadır. Merdivenin karşısında spor odası, sağında giysi odası, devamında kiler ve depo olarak çözümlendi. Giriş cephesine baktığımızda işverenimizin genelde yakın olduğu tonlar bej ve antrasit tonlarda yapılardı. Tasarım yapılırken bu detaylar göz önünde bulunduruldu. Taş dokusu da yapının tasarımında önemli bir paydaya sahip. Genel olarak yüksek pencereler kullanıldı. İç bahçenin karşısında giriş yer alıyordu. Buradan bunun için mümkün olduğunca saydam bir giriş tasarlandı. Yapıda genel olarak birbirini takip eden pencere ve kapı kurguları yapıldı. 5 tonlu sıvamıza kullanıldığı alanlarda yer yer dikey çıta şeklinde dokular da verildi. Arsaya giriş cephesinden görüyoruz yapıyı. Dikey çıtalı bej doku ve taş kaplamayı da burada da görmekteyiz. İç bahçenin de kısmen göründüğü bu açıyı görüyoruz. Yatak odaları, çalışma odası ve mutfağın bulunduğu cephede uzun Fransız pencerelere yer verilmiştir. Zemin kat taş, üst katsa boya ile kaplanmıştır. Peyzaj mimarımızın da iç bahçeye yaptığı kurgu ile oldukça minimal, keyifli bir iç bahçe tasarımı yapıldı. Güneşin hareketine bağlı olarak günün farklı saatlerinde kullanılabilecek alternatif bir alan oluşturulmuş oldu. Çocuk yatak odası, mutfak penceresi dikey çıtalarla desteklendi. Görselin sol kısmında ise yine güneye bakacak şekilde tasarlanan kış bahçesini görüyoruz. Veranda ve kış bahçesi salon ve mutfakla bağlantı olacak şekilde arsanın güneyine konumlandırıldı. Kış bahçesinin üstü tamamen örtülü ve yanları camla kapatılırken veranda pergola olarak yarı geçirgen olarak örtülmüştür. Geniş pencereler ve çatı hareketleri yapının görsel zenginliğini arttırdı. Cephe tasarımı olarak bütüncül bir yaklaşım benimsendi. Kullanılan malzemelere geçecek olursak, çatıda %40 eğimle antrasit renkte kiremit çatı, pencerede antrasit PVC doğrama, dış cephede bej boya ve taş kaplama tercih edilmiştir. Veranda örtüleri alüminyum pergola, saçaklarda boya olarak düşünülmüştür. Ankara İncek projemizin mimari sunumu bu şekildeydi. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Beğeni ve eleştirilerinizi yorumlarda görmeyi çok isterim. Yeni projelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sağdaki ve soldaki bağlantılardan da diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.